Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Skibidi Tuvalet modu oynuyoruz. Bakın burada Skibidi tuvaletlerle kameramanlar versus atıyor. Biraz daha kameraman spawnlayalım. Ateş edin kameramanlar. Bakın burada böyle Skibidi tuvaletler var. Large kameraman da koyalım. Şimdi bakın bir hikaye yapacağız. Bu arada zaman durdurma saati modum da var. Arkadaşlar zaman durdurdum. Şimdi zaman tekrar başlatıyorum. Ve V S kameramanlarla dev skibidi tuvaletler. Durun dur saat. Hadi bakalım. Haydi kameramanlar. Biraz daha spamlayalım. Kopter tuvaletler çok güçlü. O zaman biz de güçlü bir karakter çağıralım mı? Bence çağıralım. O kişi kim ama biliyorsunuz mu? Arkadaşlar o kişi o kişi size ipucu Large Upgraded kameraman. Birazcık fazla ipucu verdim ama neyse. Sık koçum benim, sık. Sık, öldür şunu. Haydi Large Upgraded kameraman. Aa, öldürdüler dev testereyi. Şimdi şöyle bir hikaye varmış. Kameramanlar yardıma gelmiş buraya. Şuradaki tüm gibi tuvaletleri öldürmeye çalışıyorlarmış. Bekleyin hemen bir bekleyin, şu envanterimi birazcık boşaltayım. Bu kalsın, şu gitsin. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biraz da güçlü skibidi tuvaletler alalım. Bu ne? SWAT Mutant al. Bu ne? Bu değil. Bu ne? Bu olmaz. Kamikaze. Oy. Polis tuvalet al. Upgrade hem de. Bizde de Large T V Man olsun. Plunger kameraman olur. Birisini daha alalım. Big olmasın, normal büyüklükte. Big olmasın. Normal bir Fake Scientist. Buzzsaw Car olmaz. Bu ne? Double Buzzsaw olmaz. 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 Aslında şu şu nerede ha? Bu. Yok, bu değil. Nerede? Aha. Bu. Bu değil mi oğlum? Arkadaşlar ben yanlış şeye mi bakıyorum? Bunun olması gerekiyordu. Bu yok, bu değil. Bu değil, bu değil. Tamam tamam. Kopter roket değildi. Başka bir Astro Detainer. SWAT aldık. Başka kimi alalım? Failed. Yok, sen olma. Bu ne? Masked olmaz. Ama şunu almak istiyorum ben. Nerede o? Onu almam lazım. Nerede o? G klon lazer değil. Aa, vakum değil o. Şuradaydı ya. Strider değil oğlum. Strider nerede? Aha bu.
Ha, zaman durdurdum mu ben? Kameramanlar nerede oğlum? Hepsi la, bunlar ne yapıyor oğlum burada? Oo, orada bir tane roket tuvalet var. Hepsi de bu. Oo, large kameramanmış o. Durun hadi size yardım. Size yardım edeyim hadi, yine iyisiniz. Ama bekleyin, zamanı durduracağım. Oğlum iskeletin doğdu. Büyülü altın zırhlı iskelet doğdu. <laughs> Zaman durduruyoruz ve bunları hemen koyalım. Stop time. Şu anda hareket edemezler. Large T V man. Biraz da kameraman. Hatta biraz daha. Aa, bunlar birbirlerini öldürecek. Oğlum ne oluyor? Al işte, birbirlerini öldürdüler. Plunger. Tamamdır, bu kadar. Şimdi karşı tarafa. Şuraya bir tane şundan. Fazla büyükmüş oğlum. Fazla büyükmüş. Bir tane. Oğlum bunlar niye eski tuvaletler niye bu kadar büyük? Hemen hızlıca. Normal zaman. Oo. Oğlum bu çok sıkıntı bir tuvalet. Yani çok sıkıntı. Bunu almak neredeyse imkansız. Oğlum bu gözlüklü. Large T V Man hiçbir şey yapamaz ki bu gözlüklü. Ha, biraz daha asker spawnla. Tek attı. Adam tek attı. Ya niye tek atıyorsun? Çok güçlü. Arkadaşlar sıkın buna, sıkın. Buna sıkın. Orada ne var? Oğlum burada da var ya. Abi. Oğlum orada bir şeyler var he. Sıkın gençler. Öldürmemiz lazım şunu. Bir tane de large kameraman koyalım. Haydi large kameraman, umudumuz sensin. Oğlum füzeler yağıyor. O zaman abi bir şey yapmamız yok mu? Siz bence ne yazacağımı tahmin ediyorsunuzdur. İşte baba. Baba Piro geldi. Bir tane Speaker Titan bunun içinden geçmeye yeter. Haydi Speaker Titan. Koydum. Nerede? Aha geldi. Baba çok büyük baba. Babaya bak babaya. Abi çok büyük baba. Speaker Titan dalacağım mı? Ne bekliyorsun? Aha geldi. Dalıyor doluyor. Dal al bunu Speaker. Oğlum beni niye ittirdin? Speaker Titan ben sendenim he. Beni niye ittiriyorsun? Speaker Titan otistik mi ya? Beni ittirdi. Haydi Speaker. Bam, indir yumrukları. Salla yumrukları. Oğlum bu roket tuvalet ayaksızmış. Yani kolsuz. Ayaksız futbolda söylenir çok kötü vurduğunda. Bu kolsuz oğlum, isabet ettiremiyor Speaker Titan'ı. O Speaker Titan onun kafasını tuttu. Oğlum lazer atıyor göğsünden. Speaker Titan'a bak. Yoksa ses dalgası mı gönderiyor belki? Evet abi, ses dalgası gönderiyor bakın. Ha yok, kalbinden şey atıyor. Ölecek hadi, az kaldı. Öl artık.
Abi Speaker Titan ölmesin. Abi ölme Speaker. Oğlum baksana Wooferman aşağıda yaralı. Öldürdü işte bu be. Helal la sana Speaker Titan. Helal sana be. Helal. O zaman abi buraya güçlü birisinin gelmesi lazım değil mi? Siz ne yazacağımı anlamışsınızdır. Dırırırı. G tuvalet ikinci phase mi olsun? Şunun yerine alalım G tuvalet. Nerede Speaker Titan? Ne yapıyor değişik değişik hareketler? Ne yapıyor? Hemen şuraya bir G tuvalet spawnlayalım. Gelecek şimdi G tuvalet. Dırırırı. Oğlum bu Speaker Titan'dan büyük lan. Oğlum çok fazla ekran sallanıyor. Bu ne? Fena vs atıyorlar. Speaker Titan taramalı hasar yiyor ama G-Man de hasar yiyor he. Lazerler boşluğa. Hasar alıyor ama. Oğlum Speaker Titan kalbinden lazer atıyor. Haydi Speaker Titan. Haydi Speaker Titan yumrukla ateş et, bir şey yap oğlum, ölme. Oğlum biri kalbinden lazer atıyor. Diğeri ee, normal lazer atıyor. Abi bu ne böyle ya? Lazerli V S izliyoruz şu an. Speaker Titan da boş boş duruyor. Ne yapıyor? Dalsana. Bir şeyler fırlatıyor galiba ama neyse. Adım mı atmıyor? Oha, gir yumruk yumruğa. Gir yumruk yumruğa. Yumruk yumruğa gir. Gir hadi şu yumruk yumruğa. Dal. Helal. Dalacaksın böyle. Vur. Vur. Vur onu, onu öldür. Onu öldür. Haydi Speaker Titan. Çok pis lazer atıyor bu. Bunu alman lazım. Oğlum öleceğim mi? Ölme. Ölme ne olur. Ne olur ölme. Yapma bunu bize Speaker Titan. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şimdi yeni bir hikaye yapacağız. Hasarlı Titan kameraman ve ve bitmedi. Ve Upgraded Titan Speakerman. Bu ikisi birleşip Astro Juggernaut'a karşı. Kim kazanır? Fena vs olacak. O fena bir şey bu. Titan kameraman nereye gitti? Titan buraya gelsin oğlum. Bırak sen oraları. Heh tamam tamam. Abi Juggernaut'u almanız lazım. Juggernaut çok güçlü. Titan Speakerman'in içinden de geçiyor şu anda. Titan Speakerman ses dalgasıyla olmaz ha.
Yapma diye. Oğlum Titan Speakerman ölecek oğlum. Titan Kameraman ne yapıyorsun? Sen neye ateş ediyorsun? Titan Kameraman otistik misin? <gasps> Hayır. Obo. Juggernaut. Titan Kameraman. Her şey sende. Ya Titan Kameraman, Juggernaut orada. Gitsene, aha geliyor. Vallahi geliyor. Juggernaut'u yani ne olur. Lan nereye gidiyorsun? Oo, üstüne çıkma. Vur vur. Haydi Titan Kameraman. Oğlum Titan Kameraman hasar almıyor. Aldı. Oğlum ne oluyor? Niye birbirinize giriyorsunuz? Haydi Titan Kameraman. Bunları gören Titan T V Man de olaya yardım için geliyor. Oğlum Titan T V Man çok büyük olduğu için ekranı kaplıyor. Bakın bana durun. Şimdi herkes ekrana baksın. Bakın surata bakın. Nerede oğlum? V S nerede? Lan kaybol. Heh, tamam. Oğlum Titan kameraman öldürecek onu lan zaten. Aha geldi baba. Baba geldi, baba geldi. Baba geldi. Uf. Titan T V Man bir girdi. Şimdi bunu gören astrolar da yardıma gelecek. Oğlum ben niye buradan aratıyorum? Astro yazıyorum. Astro. Sen gel. Juggernaut. Şu anda Juggernaut hasarlı. Ve onun arkadaşları yardım. La bu muydu? Ben bunu büyük sandım. Aa geldi. Asker bu. Titan T V Man kafaları çıkardı. Burada bir tane asker var. Astro askerler yardıma geldi Juggernaut'a. Abi Juggernaut öldürecek galiba ya. Askerleri de var çünkü adamın. Ama Titan Team'in kafaları onun, onun da içinden geçiyor. Vallahi geçiyorlar ha. O zaman Astro olarak bu ne? Oo abi bu gelirse içlerinden geçer ha. Siz bilir misiniz değil mi? Astro Detainer Upgrade hem de geldi. Aa bu bizim içimizden geçecek. Bu hem çok güçlü hem çok büyük. Oğlum ne oluyor ya? Oğlum Titan Team'e yardım etsene. Abi çok büyük V S çıktı. Ekran sallanıyor. Oğlum Titan kameraman ölüyor lan. Lan Titan kameraman gitti. Titan Team'in de içinden geçiyorlar ha. Oğlum ekrana bak. Astro Detainer da geldi abi, öldü. Titan T V-Man geçmiş olsun, Allah rahmet eylesin. Aa Titan T V-Man hasar aldı. Hasarlı haliyle savaşıyor şimdi. Oğlum Detainer'ın içinden geçiyor bu. Oğlum Juggernaut'u öldürmüş. Ama bunu gören diğer astrolar tabii ki de yardıma geliyor.
İki tane asker yardıma geldi. Astrolar çünkü Detainer'ın ölmesini istemiyor diyecektim. Öldü. Şunları öldür Titan T V Man. Öldür şunları T V Titan Man. Titan T V Man. La geldi. O kim oğlum? Bunlar ne? Titan T V Man ölmez oğlum bunlara. Hasar bile almıyor şu anda. Astro koluyla beraber. Öldür oğlum şunu, ne bakıyorsun? Titan T V Man vur kılıcı. Vur. Oğlum öleceksin, canın gidiyor, vur. Otistik misin, vursana. Oğlum bir öldüremedin şunu. Ve bitmedi arkadaşlar. Hikaye bitmedi. Astrolar şu anda Titan T V Man'e aşırı kızgın. Ve bu yüzden de yeni şeyler geliyor. Yeni astrolar. Ve evet. Titan T V Man ölüyor oğlum cidden. Ya Titan T V Man senin titanlığına başlarım ha. Bu ne oğlum, bunu öldüremiyorsun daha. Oo, Titan T V Man G G. Vallahi G G oldu. Lan oluyor oğlum bu hala sana. Nereye gidiyorsun? Gitmeseydin. Arkadaşlar. Vallahi çok fena bir savaş oldu. Abi yani fena bir savaş. Bu ne oğlum? Böyle mod bir indirmedim ki oğlum, bunlar ne? Abi fena bir savaş oldu. Aa bu da burada. Gidiyor moblara sıkıyor. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tuvaletlerle e, şeyler e, kameramanlar işbirliği yapıyor ya. O yüzden bunlar fake'ti. Şimdi gerçek geliyor. Gerçek. Gerçek geliyor. Gerçek hallerini de size göstereyim mi? Bakın. Gerçek halleri geliyor abi. İlk bu. Bunu alıyorsun. Sonrasında. O var şu var. Şimdi herkesin gerçek hali geliyor. Normalde bunlar gerçek değildi. Titan kameraman, Titan Speakerman, Titan. üç Titan da geliyor şu anda. üç Titan da geldi abi. Şu anda fena iş dönecek. Lan Titan T V Man nerede? Ben Titan T V Man de koymuştum. Hemen onu da koyalım. Titan T V Man'siz olmaz oğlum böyle savaşlar. Titan T V Man'siz geldi baba geldi. Baba geldi baba. Oğlum fena ekran sallanıyor. Her yer patlıyor. Heh. Abi bir şu adamı öldüremediniz ha. Size yazıklar olsun. Bir adamı öldüreceğiniz onu da yapamıyorsunuz. Size yazıklar olsun. Alt tarafı şunu öldüreceksiniz de. Şunu şunu. Ben öldüm. O Titan T V Man kırmızı ışıkları yaktı. Oğlum bir öldüremediniz ya. Ne biçim kameraman Titan, Speaker Titan ve T V Titansınız siz ya. Oğlum adam nerede? Aa sonunda. Ama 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 bitmedi.
Bunu gören tuvaletler ordu kuruyor. Yani nasıl desem, başkaları da geliyor. Ve Juggernaut da aslında sahteydi. Evet. Juggernaut da aslında sahteydi. O yüzden lan ne oluyor oğlum? Neye dalıyorsunuz? Ne geldi? Kim geldi? Oğlum ölmemiş miydi? La diğer titanlar öldü mü? Oğlum Speaker Titan yok. Speaker Titan essela. Speaker Titan ölmüş abi. Geçmiş olsun. Bunu gören tuvaletler hemen bir... Oğlum bu küçücükmüş. Astro Detainer. La oğlum beni niye ittiriyorsun? Şimdi sana bir tane bir şey... La beni ittirme. Gıcık oldum ya. Gel sal beni, ittirme. Ve Juggernaut geliyor. Yanında askerler de geliyor ama bir sürü asker. Ya yeter. Beni ne ittiriyor bu Titan kameraman ya? Juggernaut'la Titan T V Man versus atıyor. Vay vay vay. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Yukarı çıkalım biraz. Şu anda bir sürü lazerli asker var. Titan kameramanın içinden geçtiler. Ama bunlar da sahte. Dur lan, Titan kameraman ölmemiş. Oğlum Titan kameraman nasıl ölmüyor? Aa öldü. Oğlum Titan T V Man nerede? O da mı öldü? Galiba Titan T V Man de geçmiş olsun. Yok abi, kimse yok. Ama bunlar da sahteydi. Yok la, Titan T V Man buradaymış. Haydi Titan T V Man. Oğlum gelemiyorum. Juggernaut beni ittirip duruyor. Döverim ben bu Juggernaut ya, yeter. Titan T V Man öldür. Haydi Titan T V Man. Titan T V Man. Şu an çok pis lazer atıyorlar ona. Çok pis kızlar ve az önce emoji gösterdi televizyonda. Oo, biri gitti. Hadi al artık. Aa oğlum emoji gösterdi. Astro tuvaletten gözükmedi ama emoji gösterdi. Oğlum ölsün şu astro tuvaletler artık. Yeter artık. Ama aslında biliyor muydunuz? Bunlar da sahteydi. Oğlum beni ittirme artık. Yeter. Bunlar da sahteydi. Speaker Titan'a, Titan kameramanın artık cidden gerçek halleri geldi artık. Ama Titan kameraman gelmedi. Titan kameraman keyfini beklemeyiz. Gel lan buraya. Lan yanlışlıkla iki tane Titan Speakerman çağırdım. Hey, ben yanlışlıkla iki tane Juggernaut mı çağırdım? Dur az, ben yanlışlıkla iki tane Juggernaut mı çağırdım? Abi o zaman iki tane Titan Speakerman. O zaman adil olması için abi.
Adil olması için. Abi bir yukarı çıkalım Allah rızası için, hiçbir şey görünmüyor. Bak üç titanı da doğurdum, adil olsun. iki tane Juggernaut var burada. Burada Titan Speakerman'in içinden geçiyorlar. iki Speaker Titan bununla vs atıyor da. Siz nereye dayı? Bur Aa, Juggernaut'la vs atıyorlar. iki Speaker Titan bunu almalı mı? Aa, bir tane Speaker Titan ölüyor. Bay bay. Ölecek mi artık? Şurada cam barlarından görüyorum. Aha biri gitti. Geçmiş olsun. Haydi diğer Speaker Titan. Yok, Juggernaut bunu da alır. Bir buraya bakalım, burada ne haller? Titan kameramanın canı var. Titan T-Man'in de bayağı canı var. Yok, bunlar Juggernaut'u alır. Ama oğlum iki tane var. Bir tanesi hasarlı. Oğlum oraya parazit koysam mı lan, belki alır. <laughs> Bekleyin, parazit koyacağım. Belki parazit birine bulaşabilir. Denemek istiyorum. Parazit nerede? Parazit. Parazit yazsam çıkar mı? Aha da. Vallahi çıktı. Sonra şunun yerine. Hocam parazit koysam ya yeter, bir sallamayın şu ekranı. Yok, direkt anında ölüyorlar. Oğlum ya. Durun. Speaker Titan nerede? Yo, bu havada buna bulaştıramayız da. Sen niye Creeper'a lazer atıyorsun? Sen onun içinden geçersin ki zaten. Sen bir yere insana virüs bulaştırıyorsun. İnsan oğlum yere. Ya gıcık oluyorum bak ya. Oğlum direkt ölüyor bunlar. Aha, ya, oğlum tam inmişti ya. Koyuyorum da yok, bunlar direkt ölüyor. Tamam bak. Titan Speakerman'e bak ya. Al kafa. Oğlum bir öldüremediniz şu Juggernaut'u ya. Size yazıklar lan. Bu ne? Oğlum Wither Storm koyacağım. Heyecanlandım, Wither Storm koyacağım. Wither Storm bunları son evresine gelirse Wither Storm bunları çok pis eder. Spawn Wither Storm. Oo, bu. Bunu seçeceğim. Wither Storm şimdi sizin içinizden geçecek, bekleyin. Ama Minecraft çökebilir. Lan ne oluyor? Ben bir şeyin içine girdim. Aha vallahi Wither. Tek yedi. Sen tek mi yedin az önce? Abi Titanlar tek mi attı az önce Wither Storm'a? Ay şaka değil mi? Wither Storm gibi bir şeye. Son evresindeki. Wither Storm'a tek attınız yani. Bunu mu demeye çalışıyorsunuz? Ama bu direkt ölüyor. Dur lan, canlanıyor lan. Yo. Öldü bu. Tamam, başka bir tane deneyelim. Oğlum bu şaka mı? Tek atmaları mümkün değil ki oğlum. Şaka şaka oğlum, bu net şaka. Şaka olması lazım.
Tek yiyemez abi. Witherstorm o kadar da güçsüz değil. Aha dalıyor. Witherstorm alır mı la Speaker Titan'ı? Oğlum bayağı da canı varmış ha, Speaker Titan zor öldürür. De nerede oğlum Witherstorm nerede? Oğlum yine bir yerlere gittik. Bu ne oğlum? Witherstorm büyümüş mü? Bir şey mi var oğlum? Sen neyle V S atıyorsun? Ya buradakilere sıkıyormuş ya. Bekle birkaç tane spamlayacağım Witherstorm'dan. Haydi Witherstorm bu sefer ölme bari. Al işte yine öldü. Abi niye güç bu kadar güçsüzsünüz diyeceğim de. Juggernaut'la mı vs atıyorsunuz hala abi ya? Bir Juggernaut'u öldüremediniz, size yazıklar olsun. Titanlığınızdan utanın lan. Aa, şu minik lazerli astrolarla vs atıyorlar. Titanlığınızdan utanın. Oğlum yine öldü bu. Witherstorm aşırı güçsüzmüş oğlum. Ya bir zahmet öldürseniz mi artık? Öldür artık yeter. Abi ya. Dal Titan kameraman dal. Abi öldürün artık yeter ya, Allah Allah. Öldüreceğiniz mi kankiler? Ne zaman öldüreceğiniz? Bir zahmet. Ama buraya. <laughs> Tamam tamam tamam. Bir şey spamlayacağım. Bekleyin. O şey burada mı? Oğlum ben niye böyle arıyorum? Direkt şuraya yazayım. Gel gel. O aradığım şey var mı? Galiba o şey bunların arasında mı ya? Bu değil. Bu, bu, bu. Hmm, nerede ki oğlum? Bu değil mi? Ha bu mu? Bu mu ona? Ben anlamadım, bu olabilir. Ben bunu alayım. Benim aradığım bu mu? beş nokta sıfır, altı nokta sıfır, üç nokta sıfır. Abi bekleyin siz, sakin olun. Ben şimdi size güzel bir şey getireceğim. Bayılacaksınız. G tuvalet altı nokta sıfır. Oğlum hani şu yumruklu olan var ya. Nerede la? Oğlum G tuvalet nerede? Direkt mi öldürdün? Ama burada G tuvalet altı nokta sıfır. E bunlar V S atmıyor. Abo yanlışlıkla ben bunlara güç kattım. O zaman siz kaşınız yüz trilyar tane Juggernaut çağıracağım. Abi deli ettiniz beni, ben de yüz trilyar tane Juggernaut çağırdım. Haydi Juggernautlar. bir milyar tane Juggernaut spamladım. Tek attılar. <laughs> O zaman siz öyleyseniz kanki. Ben de yine gıcık oldum. G tuvalet, Speaker, Titan kameraman ve T V Titan ordusu da geliyor. Bayağı bir şey spamladık. Da Titan kameraman spamlamadık, dur. Titan kameraman. Abi yüz trilyar tane de Titan kameraman çağırdım. Haydi. Juggernaut'ların içinden geçin. Şu anda büyük V S dönüyor. Juggernaut yok oğlum ortada. Bunlar birbirlerine mi dalıyor? Galiba birbirlerine dalıyorlar. Birazcık Juggernaut spamlayalım. Siz bekleyin oğlum. Bekleyin, Juggernaut ordusu diziyorum buraya. Abi yüz trilyar milyar tane Juggernaut dizdim. Oğlum bunlar dalıyor da G altı nokta sıfır bu Speaker Titan'a mı dalıyor oğlum? Ben anlamadım. Hepsi bir anda Speaker Titan'a vuruyor ya. Ya oğlum sen astrolara dalsana. Abi çok gıcık oldum. Ben şimdi yüz trilyar tane bir şey spamlayacağım. Hoppa. İndi kaç lan. On ekran ekranlığında mı utanıyor bu ne oğlum? Fena kasıyor ekran. Titan kameraman ordusu diziyorum. Oyun çökerse benim suçum değil. Abi ee, ne oluyor? Abi Titan kameramanlar yerin altına girdi mi? Yok tamam. Abi G-Man altı nokta sıfır hala ölmedi. Öleceğim mi kanki? Öleceğim mi artık? Ölmedi ya. Ama bu Juggernaut'ları nasıl öldüreceğiz? Titan kameramanlar dalın koçlarım benim. Almamız lazım bunları. Oğlum o zaman zamanı birazcık hızlandıralım. Speed up. Aa, aşırı hızlandı şu an. Birazcık yukarı çıkalım. Bakın arkadaşlar fena hızlandı zaman. Birbirlerine aşırı hızlı bir şekilde vuruyorlar. Fena hızlılar ha. Aşırı hızlılar. Abo. Dal, dal koçum benim. Abi yapmayın. Haydi Titan kameramanlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Cidden komik ve eğlenceli bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.